Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yapımı oldukça kolay olan çok güzel bir burslu çanta tarifi paylaşacağım. İlk olarak şöyle modeli yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakın çok güzel bir örnek çalışacağız. Yarım balık sırtı örneği. Şöyle bakın detaylı olarak görelim. Bu çalışmada rafya iplik kullandım ama sizler daha farklı ipler de kullanabilirsiniz. Ama özellikle bu model için böyle rafya ipler, kalın enli iplikler tercih etmenizi tavsiye ederim. Dikdörtgen bir taban hazırlayacağız. Modelimizi kurup bakın dümdüz bir şekilde örüp bursumuza yerleştirmiş olacağız. Hemen şöyle iç kısmını da göstermek istiyorum. Ben bunu astarsız olarak kullanacağım ama sizler isterseniz bu çalışmayı astar dikebilirsiniz. Bunlar böyle yazlık hasır çanta olduğu için astarsız dahi rahatlıkla kullanılabilir. İp de kalın olduğu için bakın vidalar çok sağlam yerleşiyor. Ama sizler astarlama yaptıktan sonra bursunuzu çantanıza yerleştirebilirsiniz. Astarlı da uzun ömürlü kullanışlı olacaktır. Bakın oldukça derin bir çanta. İçine telefonunuz, gözlük kabınız, anahtarınız, daha farklı birçok eşyayı da alabilecek bir ölçüde oldu. Bu renkte çok içime sindi. Bakar mısınız? Böyle çok güzel görünüyor. Bursun hemen şöyle bakın D'leri var, metal D'leri. İsterseniz farklı saplar da kullanabilirsiniz. Zincirler takabilirsiniz, deri saplar kullanabilirsiniz. Sadece elde taşımak için değil, omuzda, kolda çapraz şekilde de bu çantayı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Özellikle böyle yazlık elbiselerle falan böyle rengarenk hazırlayabileceğiniz çok güzel bir çalışma oldu. Hemen istiyorum ki bu diğer rengini de sizlere şöyle yakından göstereyim. Bu rengi de gerçekten çok güzel oldu. Bakın bu rengi yansıtması birazcık zor. Ekranda daha farklı çıkıyor. Çok güzel bir yeşil tonu. Bakın burada yeşil bir burs tercih ettim. İçerisi yine tertemiz, gerçekten çok güzel oluyor. Çantamızın bütün detaylarını adım adım sizlerle paylaştım. Umarım faydalı bir içerik olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Çantam için kullanmış olduğum malzemelerin tamamını Aksa Örgü Butik'ten satın aldım. Sizin için de iletişim bilgilerini videonun açıklama kısmına eklerim. Oradan bakabilirsiniz. Burada ahşap hazır böyle burs kullanacağım. Şöyle bakın içerisinde oluklar var. Örgümüzü içerisine yerleştirerek çok şık bir çanta elde edeceğiz. Böyle yazlık elbiselerle falan gerçekten çok güzel olacak. İstediğiniz renkte hazırlayabilirsiniz. Bakın burada yeşil görüyorsunuz. Burada güzel bir akrilik topuz var. Bunların renkleri de farklı farklı, birçok farklı rengi var. Yine Aksa Örgü Butik'te bulabilirsiniz. Ve burada bir yumak kalın rafya iplik kullanacağım. 100 gram yeterli olacak. Yani bir yumaktan çantamızı hazırlamış olacağız. Kalın dokulu ama örümü inanılmaz yumuşak. Eli hiç ama hiç acıtmıyor. Ördüğünüzde çok rahat edeceksiniz. Şimdi şöyle bursun ölçüsünü söyleyeceğim. Bursumuzun ölçüsü 20 santim. Şimdi yapımı da oldukça kolay. Hemen şöyle bursu kenara alacağım. İpimizi açarak başlayalım.
Burada kullanacağım tığ numaram 4 milim olacak. Sizler daha farklı ipler kullanıyorsanız, inceliği kalınlığı farklıysa metraj da değişecektir. Ben burada 100 gram kullandım. Sizin kullandığınız ip farklıysa gramaj da fark edecektir. Bunu da başlangıçta belirtmekte fayda var. Burada elim gevşektir, çok sıkı değildir. 4 milim tığ tercih ettim. Sizler örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre, ipinizin inceliğine, kalınlığına göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyorum. İlk zincirimi kilit yaptıktan sonra ördüğüm ayardan şöyle bir tık gevşek olacak şekilde, aşırı da gevşek yapmayalım şu ilk zinciri özellikle. Bakın ördüğüm ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimi hazırlıyorum. Bu çalışma için şimdi 19 tane zincirimi çekip geliyorum. Toplamda 19 tane zincirimi çektim. Şimdi zincirin düz kısmını değil ters kısmını çeviriyorum. Ters kısmında bakın kesik çizgiler var. Burada tek duran çizgilere batacağız. Bu tek çizgiye battığımızda tığın diğer tarafında iki çizgi kalmış olacak. Hep bu tek çizgilere batarak örgümüzü öreceğiz ilk etapta. Şimdi 19. zinciri bırakıyorum. Diğer zincirin arka kesik çizgisine batıp ilmeği çıkarttım. Birazcık da uzatıyorum bakın ilmeklerimi ki formunu bozmayayım ipin. İki ilmeğin içinden geçirdim. Sık iğnemi ördüm. Tekrar aynı boşluğa geliyorum. İlk zincirin içerisine ilmek çıkarttım. Sık iğne. İlk bakın noktaya iki tane sık iğne ördüm. Şimdi bir sonraki zincirin arka kesik çizgisine batıp tekrar sık iğne ile devam ediyorum. Şimdi her bir zincirin olduğu kesik çizgiye batarak burada bakın ilmek çıkartıyorum, sık iğne örüyorum. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Şimdi sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi örelim. Son zincire kadar gelelim. Sonuna geldik. Son zincirin olduğu noktaya da batıyorum. Birinci sık iğnemi örüyorum. Şimdi son zincire 3 sık iğne öreceğiz. Birinciyi ördük. Şimdi ikinciye batıyorum. İlmek çıkarttım. Şu kısa ipi de şöyle araya alarak gizleyeceğiz. İkinci sık iğne. Çok da gevşetmeyelim. Şimdi üçüncü sık iğneyi örüyorum aynı boşluğa. 1, 2, 3 tane sık iğne ördük. Şimdi bir diğer zincire batıyorum. Artık bakın bu taraftayız. İki çizgi tığ üzerinde kalacak artık. Şimdi batıyorum. Hemen sık iğnelerin dip kısmı burası da. Kısa ipi de gizleyerek örerek birer tane sık iğne ile bu kısmı geçeceğiz bakın. Sadece son zincire 3 tane sık iğne ördük. Dönüşümüzü yaptık. Bakın diğer taraftayız. Karşı tarafa geçtik. Her bir zincirin olduğu noktaya bir tane sık iğne örerek ilerliyoruz ta ki son noktaya kadar. Kısma yaklaştım. Bakın buradaki zincire de batıyorum sık iğne. Şimdi ilk başladığımız nokta içerisine 2 tane sık iğne örmüştük. Bu zincirin içerisine de geliyorum. Üçüncü sık iğneyi örüyorum. Şimdi bakın son zincirde 3 tane sık iğne. Yine bu köşede de son zincirde 3 tane sık iğne var. İki tarafta birbirinin yansıması olmak zorunda. Şimdi burada tabanı spiral öreceğim için geliyorum burada hemen şöyle Sık iğnenin tepesine, son ördüğüm sık iğnenin tepesine çengelli iğnemi takıyorum. Şimdi yeni sıraya geçiyoruz. Başlarken iki tane sık iğne ile başlamıştık. Bakın direkt spiral örüyorum. Hiçbir birleştirme, gizleme vesaire yok. Şimdi gelen sık iğnenin tepesine önce bir tane sık iğne örüyorum. Diğer gelen ikinci sık iğnenin tepesine 3 tane sık iğne örüyorum. Birinci artış noktamı yapıyorum. 1, aynı boşluğa, 2, aynı boşluğa, üçüncü sık iğne. Şimdi diğerlerine birer tane batarak öreceğim. Bakın diğer kısımlara sık iğnelerin tepelerine batarak birer tane sık iğne örüyorum. Ta ki üçlü olan noktaya kadar geliyorum bu şekilde. Köşedeki bakın üçlü sık iğnenin olduğu noktaya geldim. Üçlü sık iğnenin ilkine 3 tane sık iğne örüyorum. 1, aynı boşluğa, 2 ve 3. İkincisine bir tane sık iğne. Üçüncüsüne 3 tane sık iğne örüyorum. 1, 2 ve 3. Bakın iki tane üçlüyü yapmış olduk bu kenarda. Burada da iki tane üçlü olacak. Başlarken bir tane ördük, bitirirken de diğerini örüp toplamda 4 tane üçlü artış noktamız olmuş olacak. Şimdi diğerlerine birer tane batarak sıradaki gelen her bir sık iğneye bir tane sık iğne örerek ilerliyorum. Bu arada şunu da tekrar etmek istiyorum. Bakın sık iğneleri örerken ilmeği bakın şuradaki ilk ilmeği değil batıyorum, ilmek çıkartıyorum. Çıkarttığım ilmeği bir miktar uzattığım zaman rafya ipin dokusu daha güzel kendini gösteriyor. İnceltmemiş, ipi ezmemiş oluyoruz. Özellikle rafya iple örerken buna dikkat edersek daha güzel bir görüntü elde etmiş oluruz. Şimdi diğerlerine birer tane batıp çengelli iğnenin olduğu noktaya kadar ilerleyelim. Şimdi çengelli iğnemi çıkartıyorum. Bu sonuncu sık iğnem. Son sık iğneye 3 tane sık iğne örüyorum. 1, aynı boşluğa, 2, aynı boşluğa, 3. sık iğne. Üçüncü sık iğne de bu sırada en sonuncu sık iğnem. Hemen buna çengelli iğnemi takıyorum ve yeni sıraya geçiyoruz bakın. Şimdi 4 tane üçlü noktamız var. Bundan sonra yapacağımız artışlar hep aynı olacak. Üçlü 3 tane olan sık iğnenin her defasında ikincisine 3 tane sık iğne örerek 4 köşede de hep aynı artışı yapmış olacağız. Şimdi yeni sıraya başlıyorum. Bakın spiral örüyorum. Sıradaki buradaki tek duran sık iğnenin tepesine batıp sık iğne, üçlü sık iğnenin birincisine bir tane, ikincisine her defasında 3 tane öreceğiz. 1, aynı boşluğa, 2, aynı boşluğa, üçüncü sık iğne. Şimdi diğerlerine birer tane batarak örüyorum. Her birine bir tane sık iğne örerek ilerleyeceğim. Hemen şuradaki dönüşü de sizlere gösterip tekrar etmek istiyorum. Üçlünün olduğu noktaya geldik. Bakın 3 tane sık iğnemiz var aynı noktada. Şimdi üçlünün ilkine bir tane sık iğne, üçlünün ikincisine 3 tane sık iğne. 1, 2, aynı boşluğa bakın. 3. Diğerine bir tane. Bir diğer bakın tek duran sık iğnenin tepesine bir tane. Şimdi yine bizi üçlü sık iğne karşılıyor. İlkine bir tane, ikincisine 3 tane. 1, aynı boşluğa 2 ve 3. Sonra diğerlerine birer tane batarak ilerleyeceğiz. Ta ki son noktaya kadar. Son kısımda da yine göstermek istiyorum bakın. Şurada bitişi de göstereceğim. Üçlüye kadar her birine bir tane örerek geleceğiz. Şimdi bakın iki tane üçlü sık iğne arasında 1, 2, 3'e çıktı. Tek olan sık iğnemiz 1'di, 3 oldu. Bir sonraki sırada 5 olacak. Bir sonraki sırada 7 olacak. 1, 3, 5, 7. Yani burada her sırada ikişer tane artmış olacak tekli sık iğneler. Bu kafanızı karıştırmasın. Biz her zaman üçlü sık iğneyi gördüğümüzde ortada duran üçlü sık iğnenin ikincisine her zaman 3 tane sık iğne örerek 4 köşede de hep aynı işlemleri yapıyoruz. Şimdi gelelim buradaki bitiş kısmındaki üçlü sık iğneye kadar gelelim. Hemen buradaki geçişi tekrar sizlerle paylaşalım. Bitiş kısmına geldik bakın. Şimdi üçlü sık iğne var. 1, 2, 3 tane aynı noktada. Şimdi ilkine bir tane sık iğne, ikincisine 3 tane örüyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi son sık iğnenin olduğu noktadan çengelli iğnemi çıkartıyorum. Üçlü sık iğneyi ördük. Hemen buradaki son sık iğne, yani üçlünün üçüncüsüne de bir tane sık iğne örüyorum ve sıra bitmiş oluyor. Şimdi artık her sırada çengelli iğneyi taşımaya gerek yok. Son sık iğnenin şöyle gövdesine çengelli iğnemi takıyorum. Şimdi bakın üçlü gruplarda 4 tane var. 4 köşemizde belirgin hale geldi. Bundan sonra tarif etmiş olduğum gibi bu sırada her üçlünün ikinci sık iğnesine 3 tane sık iğne örerek tabanımızı istediğimiz boyuta getireceğiz. Burada 5 sıra öreceğiz. 1, 2, 3 sıra ördük. Şimdi 4. sıraya başlayalım. Ne yapıyoruz? Spiral örerek devam ediyoruz. Sıradaki sık iğneye bir tane, bir diğerine yine bir tane üçlü sık iğne geliyor. Hemen ilkine 1, ikincisine 3 tane, 1, 2 ve 3. Diğerlerine birer tane örüp üçlünün her defasında ikincisine 3 tane sık iğne örerek bu şekilde dikdörtgen tabanımızı oluşturmuş oluyoruz. Şimdi toplamda 5 sıra öreceğim. 5 sıra ördükten sonra tabanı bitirdikten sonra buharlı ütüyle tersten ütüleme yapacağız. Kademeli ütüleme yapıyoruz. Çünkü tamamen çantayı bitirdiğimizde tekrar dönüp tabanı ütüleme şansımız yok. Ütü dahi girmeyecektir içine. Mutlaka kademeli ütüleme yapıyoruz. Tabanı 5 sıra örüp bitirelim. Buharlı ütüyle ütüleyelim ve bir sonraki aşamaya artık modeli kurmaya birlikte devam edelim. Tabanı burada 1, 2, 3, 4, 5 sıra olacak şekilde ördük. Şimdi santim olarak ölçü de vereceğim sizlere. Tabanımızın eni 10 santim, boyu da şöyle ölçtüğümde boyu da 20 22,5-23 santim ölçüsünde oldu. Ölçümüz bu şekilde. Şimdi burada bakın bursa göre tabanı nasıl ayarlıyorum? Şimdi şöyle içine yerleştirdiğiniz zaman çantanın örgünüz yükseldiğinde, çukurlaştığında çantanın şu iç kısmına girecek ölçüde olması gerekiyor. Eksik kalmamalı ya da aşırı böyle geniş olmamalı. Geniş olursa yerleştirmesi zor olur. Bir tık büyük olması problem değil. Buradaki oluklu kısım şurada eklem yeri de olduğu için, bakın dönüş olduğu için buraya birazcık yedirebiliriz şu dört köşeye de çantayı. Ama yani tam ölçüsünde olduğu zaman böyle güzel bir bakın görüntü oluşuyor. Şöyle göstermek istiyorum iç kısmını da. Yani çantayı yerleştirdiğimiz zaman bakın ağız kısmına tam oturmalı. Çantanın ağız genişliği bursa tam oturacak şekilde ayarlamış olacağız. Şimdi bu ölçü bu burs için tam oldu. Santim olarak ölçü de verdim. Sıra sayı olarak da sizlere bilgi vermiş oldum. Şimdi artık modelimizi yapmaya geçelim. Burada bakın çengelli iğnenin olduğu sık iğne, son sık iğne, bunun tepesi, bunun tepesi, son sık iğneye battım. Şimdi artık modele geçiyorum. Burada modele geçerken de bu ördüğüm son sık iğneyi kullanacağım. Ne yapıyorum? Şu sık iğnenin gövdesine batıyorum. Buradaki sıradaki sık iğneye batıyorum. İlmeğimi uzatıyorum bakın. Tekrar sık iğne, 3 ilmeği tek seferde topluyorum. Tekrar şöyle göstereceğim. Bakın. Son sık iğneyi ördüm. Örerken de bir miktar ilmeği uzatalım. Son sık iğneyi ördüm. Şimdi artık modele başlıyorum. Sık iğnenin gövdesinde iki tane V çizgi var bakın. En solundaki gövdesindeki bu çizgiye batıyoruz. Sıradaki öreceğimiz sık iğne boşluğuna batıyoruz tepesine. İlmek çıkartıyoruz. İlmeği de mutlaka uzatıyoruz ki şu güzel görüntüyü, diş diş görüntüyü elde edelim. Şimdi tığdaki ilmeğimiz, bir önceki sık iğnenin gövdesi, uzattığımız ilmek, 3 ilmek var. Doluyorum. Üçünü tek seferde topluyorum. Şimdi bakın uzattığım ilmeğe batacağız bundan sonra. Uzattığım bakın çizgi olan noktaya batıyorum. Bu soldaki en son nokta, buna battım. Sıradaki sık iğne noktasına batıyorum. İlmek çıkartarak mutlaka ilmeği uzatıyorum. 3 ilmek oluyor yine. Doluyorum. Üçünü tek seferde topluyorum. Aslında sık iğne örüyoruz ama şu sondaki çizgiye batarak böyle güzel bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Bu yarım balık sırtı örneği aslında. Tersten de bu sırayı tekrar ettiğimizde tam bir balık sırtı görüntüsü çıkar. Yine o balık sırtı modeliyle de bu tarz bir çalışma yapmak istiyorum. İnşallah nasip olur sizlerle paylaşabilirim. Yarım balık sırtı örneği bakın. En sondaki uzattığım ilmeği tığıma alıyorum. Sıradaki batacağım sık iğneye batış yapıp ilmeğimi uzattım. Doluyorum. Üçünü tek seferde topluyorum.
Bakın sondaki uzattığım ilmeği tığıma bakın batırıyorum bu şekilde. Sıradaki sık iğnenin tepe boşluğuna batıp buradan ilmeğimi uzatıyorum. 3 ilmek var, doluyorum. Üçünü tek seferde topladım. Sondaki uzattığım ilmeğe tığımı batırıyorum. Sıradaki sık iğne boşluğuna batıyorum. İlmek çıkartıp mutlaka uzatıyorum. Doladım, üçünü tek seferde topluyorum. Sondaki bakın çizgi olan uzattığım ilmeğe batıyorum. Sık iğnenin tepesine batıp ilmeğimi uzattım. Üçünü tek seferde topladım. Model sadece bundan ibaret bakın. Çok çok kolay bir örnek. Sık iğne örmeyi bilen çok rahatlıkla yapacaktır. Hiçbir zorluğu yok dediğim gibi. Şimdi bunu bakın bu şekilde bir sıra örelim. Sıra bitiş ve başlangıcını gösterelim ve modele nasıl devam ediyoruz bir kez daha tekrar etmiş olalım. Bundan sonra zaten artık artışımız yok. 5 sıra boyunca artış yaptık. Bundan sonra bakın üçlü sık iğneyi de geçerken her birine bir tane battım. Artık artış yapmıyoruz. Tamamen her birine bir tane örerek model sıramızın birinci sırasını tamamlamış oluyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Buradaki son çizgiye batıyorum ve bakın çengelli iğnenin olduğu sıra sonundaki son sık iğnedeyim. Bunun da tepesine batıp ilmek çıkartıp uzatıyorum ve 3 ilmeği tek seferde topladım. Şimdi son gövdeye tekrar batıyorum ve bakın hepsi başak başak duruyor modelimizin. Hemen şurada tepe noktasına batıyorum. Sıradaki sık iğnenin bakın gövdesini kullanmıştık. Buradaki sık iğnenin tepesi burası. Hemen sıradaki noktamı batıyorum. İlmek çıkarttım. 3 ilmeği tek seferde yine topluyorum. Bakın şimdi artık modelin tepe boşluklarına batacağız. Son çizgiye batıyorum. Modelin tepesindeki boşluğa batıyorum. Bakın arkadan da bu şekilde görünecek. Yani şu şekilde almıyorum. Bu çizgi şöyle arada kalacak. İki tane başak şeklinde olan nokta tığ üzerinde duracak. Buradan ilmeğimi uzattım. 3 ilmeği tek seferde topladım. Batıyorum yine. Bakın modelin olduğu noktaya batıyorum. Arkadan da bu şekilde görünecek. Bakın tığım buradan çıkacak. Şunu almıyorum. Buradan bu kısımdan batış yapıyorum. İlmeği uzattım. 3 ilmeği topladım. Sondaki noktayı aldım. Bakın tekrar bu kısma battım. Tepe boşlukları bu şekilde. İlmeği uzatarak mutlaka şu çıkardığımız ilmeği uzatmamız gerekiyor. Ne kadar böyle uzun uzun olursa o kadar diş diş güzel duruyor. Bakın model kendini gösteriyor. Ama burayı kısa yaparsanız model hiç anlaşılmaz. Bu modelin özelliği çıkarttığımız ilmeği uzatmak bakın. Buradaki son çizgiye batıyorum uzattığım ilmeğe. Sıradaki boşluğuma batıyorum. İlmeği uzatıyorum. Üçünü tek seferde Topluyorum. Tamamen bu şekilde artık spiral örerek çantamızı çukur hale getirmiş olacağız. Zaten hemen çukurlaşmaya başlıyor bakın. Şöyle göstereyim, iki sırada model hemen kendini gösterdi. Bu renkle de gerçekten çok güzel oldu. Hemen bakın diğer çantadaki görünüşünü de göstermek istiyorum sizlere. Diş diş çok güzel duruyor. İp de kalın olduğu için böyle güzel kendini gösterdi model. Ama ipiniz ince ise bu modeli iki kat yaparak da çalışabilirsiniz ama sizlere tavsiyem böyle enli rafya iplerle, kalın rafya iplerle bu model kendini çok güzel gösteriyor. Kalın rafyalarla çalışmanızı tavsiye ederim. Şimdi bu şekilde bir yumak bitene kadar bu çanta için 100 gram kullandım. Bir yumak bitene kadar öreceğim. Çantamız yeteri kadar çukur hale gelecek. Santim olarak sizlere ölçüde vereceğim. Sıra sayısı da söyleyeceğim. Sonrasında artık bursumuzu monte etmeye geçeceğiz. Şimdi çantamızı çukur hale getirip bir sonraki aşamaya birlikte devam edelim. Burada bakın örgümüzü tamamladık. Toplamda 13 sıra olana kadar ördüm. Bakın sık iğne sırasından sonra model sırasını saydığımda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 sıra oldu. Şimdi şurada bitiş kısmım bakın şurası. Görüyorsunuz bitiş kısmı burası. Böyle ipim birazcık eksik kaldı. Böyle 3-4 tane daha model örmem gerekiyordu. Ama ne yapacağım? Zaten bu kısım bursun ağız kısmında kalacağı için ipi sonuna kadar kullandım. Bakın ip bitene kadar ördüm. Sadece burada birazcık eksik kaldı. Bu da hiç problem değil. Bursun içine gireceği için burayı tolere etmiş olacağız. Şimdi ne yapıyorum? Bakın son örneği de yaptıktan sonra şöyle tekrar edelim. Son kısma batıyorum. Buraya da battım. İlmeği uzatıp çektim. Ve şimdi şöyle bir zincirle kilit yapıyorum. İpi çıkarttım. Hemen bir sonraki noktadan ipi şöyle kıvıra kıvıra, bu kısım dediğim gibi bursun içinde kalacağı için ipi tamamen böyle yürütüyorum. Şimdi modeli 13 sıra ördüm. Burada kaç santim oldu hemen ölçü de vermek istiyorum sizlere. Şöyle tamamen gizledim. Şimdi şu 13 sıra olan kısmı ölçelim. Bakın modelin olduğu noktadan itibaren ölçüyorum. Sık iğnenin olduğu noktadan değil. 16 santim ölçüsünde bakın derinliğimizi elde etmiş olduk tabandan hariç. Model sırasından sonra. Şimdi artık burada bakın alıyorum. Bursumu açtım. Burada önemli olan bakın şu dikdörtgen kısa kenarın tam ortasına vidalı kısmı getirmek önemli. Bunu getirdikten sonra çantayı tam ortalamış olacağız. Şimdi şöyle öncelikle şuradan vidalamaya başlıyorum. Çünkü burayı sabitlersek diğer kısımlar çok rahatlıkla oturmuş olacak. Şimdi şöyle hemen ayarlıyorum. Orta kısmını buluyorum. Mutlaka şöyle kontrol ederek bakın şu kısım. Şimdi burayı bir makas yardımıyla çantamızın bakın içine girecek örgümüz. Şu oluklardan bakın örgüyü böyle bir makas yardımıyla ittiriyorum.
Şöyle hemen hızlı bir şekilde göstereceğim sizlere. Çok çok kolay. Elinize aldığınızda sizler de çok rahatlıkla yapacaksınız. Bakın burada delikler var. Vidaların geçeceği noktalar. Mutlaka örgünüze vida değmeli. Bunu güzelce ittirmek önemli. Şimdi burada güzelce ittireceğiz. Önce şu iki noktayı vidalayacağım. Burayı sabitledikten sonra karşı tarafı aynı şekilde sabitleyeceğim. Sonra kalan çantayı düzgün dengeli bir şekilde kenarlara yedirip vidalayıp tamamlamış olacağız. Şimdi şöyle güzelce ittirdim. Bunların yanında, bursun yanında şöyle vidalarımız geliyor. Hemen şöyle gösterebilmek adına vidayı tutuyorum ve şöyle bir tornavida kullanıyorum. Tornavida yardımıyla çok rahatlıkla montaj oluyor. Eğer astar dikecekseniz astarınızı bu aşamada çantanıza monte ettikten sonra astarla örgünüzü buraya bakın kumaşla örgüyü aynı anda bu oluklara yerleştirip vidalamanızı o şekilde yapmanız gerekiyor. Ama ben bu çantada astar kullanmayacağım. Bakın bu şekilde tarif etmiş olduğum gibi diğer kısmı da aynı şekilde yerleştireceğim. Kalan noktaları da bakın çantanın oluklu kısmını güzelce yedirmiş olacağım. Sanki böyle marullanmış gibi duruyor ama bakın şu kenarlar örgü oldukça yiyor. Yani tam kalıp gibi içine girmiş olacak. Şimdi tarif etmiş olduğumuz gibi bursumuzu yerleştirelim. Çantamızın son halini sizlerle hemen paylaşalım.
Çantamızı sizlere tarif etmiş olduğum gibi tamamladım. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.